Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Namazı kıldınız mı? Gerek ayakta, gerek otururken ve gerek yan yatarak hep Allah'ı anın. Güvene kavuştunuz mu? Namazı tam olarak kılın. Çünkü namaz, müminlere belirli vakitlere bağlı olarak farz kılınmıştır. Cabir bin Abdullah'ın nakline göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cennetin anahtarı namazdır. Bugünkü duamız, Allah'ım beni dinimde sabit kıl. Mizanda sevaplarımın ağır gelmesini nasip eyle. İmanımı gerçek eyle. Derecelerimi yükselt. Namazımı kabul eyle. Günahımı bağışla. Bugünkü fetvamız, vakit namazlarının sünnetiyle farzı arasında başka bir şeyle meşgul olmanın sakıncası var mıdır? Vakit namazlarının farzı ile sünneti arasında herhangi bir ihtiyaç olmaksızın konuşmak, bir şey yemek veya içmek gibi namaza aykırı bir davranışta bulunmak, Hanefi mezhebindeki tercih edilen görüşe göre namazın sevabını azalttığından mekruh olur. Ancak namazların sünnetiyle farzı arasında tesbih, zikir ve Kur'an-ı Kerim tilavetinde bulunmak yahut sünnetin evde kılınması halinde mescide gidinceye kadar geçen zaman fasıla yani ara verme sayılmadığı için bunları yapmakta bir sakınca yoktur.